Evet dostlar, Mount and Blade Bannerlord para hilesi ve yiyecek hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce her videoda olduğu gibi size hilenin nasıl çalışacağını göstereyim. Cheat mod diye bir şey var. Cheat mod. Buraya geliyorsunuz. Belgelerim. Belgelerimden sonra Bannerlord. Sonra config. Engine config. Burada cheat mod diye bir şey var. Bu 1 olacak. 0 olursa olmaz. Hileler çalışmaz. Ardından buraya geliyorsunuz. Her videoda olduğu gibi Developer konsolu açıyorsunuz. Öyle play basıyorsunuz. Yoksa hileler işlemez. Evet, şimdi oyun açıldı. Şimdi ne yapıyoruz? Envantere giriyoruz. Envanter cheat mod açık olduğu için hile modu. Sol tarafta bayağı bütün envanter var. Oyundaki bütün envanterler. O yüzden biraz ağır açılıyor. Burada bütün oyundaki envanter var. Şimdi bizim yiyeceğimiz 0. Bu yiyeceği nasıl dolduracağız? Envanterde. Envanterde var, 10 tane koyun falan alıyoruz ama daha fazla koyun ya da inek nasıl alabiliriz? Hemen gösteriyorum. Kontrol, konsol tuşu ya da alt konsol tuşu fark etmez. Basıyorsunuz. Kampa gin diyoruz. Give, burada yazıyor zaten. Ne var? Give items. Aynen bu. Partinin itemleri. İtem ekleyeceğiz. Nasıl ekleniyor bakalım. Burada diyor. Item object. Hangi item? Yani iteminizin adını yazacaksınız. Buraya da miktarını yazacaksınız. Hemen yazalım. İtem istiyorum diyorsun. Biz ne istiyoruz? İnek. Ya da koyun. İneğin İngilizcesi neydi? Cow. Cow yazıyoruz. Ne kadar olsun? 100 tane. Enter diyoruz. Not found dedi. Bulamadı. Bir de nasıl bulamadı ya? Şey deneyelim. Koyun. Sheep. 100 diyoruz. Bunu buldu. Bakın. Şey yükseldi.
Yemeğimiz yükseldi. Bakalım envantere. Yemeğimiz ne kadar? Var mı? 100 tane koyun geldi mi? Evet, 100 tane koyun geldi. 100 tane koyunumuz var. Yemeğimiz de çıktı bayağı. O zaman tamam diyelim. İneği bir daha deneyelim. İnek büyük harfle yazdığım için çıkmadı galiba. C harfini. Küçük yazayım. Cow 200 tane inek isteyeyim. Aa, oldu şimdi. C harfini küçük yazdım, oldu. 500 tane, 600 tane ineğimiz var. Yani yemeğimiz var. Hemen envantere tıklayıp bakalım. Kaç tane inek geldi? Evet, ineğimiz geldi. 200 tane inek var. 100 tane koyun var. Tamam. Yemek böyle çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz. İsterseniz 1000 tane. Şimdi geldi sıra paraya. Benim para hilem zaten var. Ama ben bir daha göstereyim. 77 milyon param var. Şimdi buraya geliyoruz. Campaign add gold to all heroes. Gold ekle diyor. Altın ekle. Hemen enter'a basalım. Galiba verdi. 1000 altın verdi herhalde. Neyse, şuraya miktarını yazalım. Bana diyorum. Kaç bin? 10.000, 100.000. Böyle bayağı bir gitsin. Bakalım ne kadar verecek. Vermedi. Fazla aldık galiba. Biraz daha az alalım. Olur mu? Olur. Fazla olunca olmuyor. Gördüğünüz gibi 177 milyon oldu. 77 milyon daha az önce. Parayı da böyle ekleyebilirsiniz. Buradan. Ve hazır göstermişken buradan şeyi de göstereyim. Asker. Asker nasıl eklenir? Şimdi istediğimiz askerden istediğimiz kadar ekleyebiliriz. Campaign yazıyorsunuz. Give troops. Asker troops'la ekleniyor arkadaşlar. Enter'a basıp görelim. Troops help yaz diyor. Ha, tamam. Troops help. Evet, şimdi bütün askerler bunlar. Aseray askeri, Sturgian askeri, Kuzeyit İmparatorluk askeri. Hepsinin adı burada, kodları burada. Tamam, o zaman diyoruz ki troops boşluk. Ne istiyoruz? Ya ben diyorum ki Sturgian Veteran Warrior. Şu askeri istiyorum. Hemen yazıyorum. Sturgian alt tire Veteran alt tire Warrior. Tamam. Kaç tane olsun? 8 kişiyim ben. Buraya 200 tane Sturgian asker ekledim. Gördüğünüz gibi geldi. 200 tane Sturgian Veteran Warrior. İşte burada. Bir de şey ekleyelim. Hemen alttakini kopyalayabiliyorsunuz böyle. Archer. Okçu ekleyelim bir de. Bakalım eklenecek mi? Archer. Ama imparator. İmparatorluk okçusu. Imperial diye yazılıyor herhalde şurada. Evet. Imperial. Tamam. 200 tane de bundan isteyelim ya da milyonlarca isteyebilirsin de. 500 tane isteyeyim hadi. Bu da oldu. 708'e çıktı asker sayısı. İmparatorluk okçusu geldi. Tamam geldi ama bak bu biraz daha yükselebiliyor. En üstünü istemedik. Bunun en üstünü istemek için diyelim burada bulamadık en üstünü. O zaman hemen yazıyoruz. Burada Troops'tan bir tane daha var değil mi? XP. Ne kadar XP kazansın bizim adamlarımız? Şöyle fazla yazamayız. Bu kadar XP kazansın dedik. Tamam diyor, XP kazandılar. Giriyorsunuz. 500'de şu an update edebiliyoruz. CTRL'ye basılı tutup tıklarsanız hepsini aynı anda tak diye upgrade ediyor. Bu zaten en üst seviye. Şu an askerde nasıl yapılır hepsini gösterdim. Burası zaten size çok yardımcı oluyor. Bayağı yardımcı oluyor. Help yazınca. Burası bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada bir sürü Mount and Blade hileler ya da bir sürü oyun videoları mevcut. Abone olursanız sevinirim dostlar.